Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Mehmet Bey ve Umut Bey başta olmak üzere herkese hoş geldiniz diyorum. Bugün Aksa Akrilik, Şok Marketler, Anadolu Efes ve Portas'ın finansal sonuçlarını konuşacağımız ve özellikle finansal sonuç dönemlerinde de araştırma birimimizle birlikte yaptığımız ve artık klasikleşen sabah yayınlarımızdan yine bir tanesindeyiz. İsmail Bey'in, Bekir Bey'in, Barış Bey'in günaydın, iyi yayınlar mesajları var. Yavaş yavaş da katılım oluyor. Dilerseniz ufaktan başlayabiliriz. Umut Bey, ben ilk sözü size vereyim. Sizinle birlikte Aksa Akrilik'i konuşmaya başlayalım. Ufak ufak da katılım var zaten. Ufaktan bir girizgah yapıp sonrasında daha derinlemesine dilerseniz konuşabilirsiniz diyorum. Sözü size bırakıyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Günaydın herkese. Aksa Akrilik'te 2.3 milyar TL net kar rakamı görüyoruz. Yani burada beklenti eksi 380 milyon TL'ydi. Yani beklentileri oldukça aşan bir net kar rakamı var. Ancak tabii detaylarına baktığımızda burada tek seferlik gelir var. Yani Doğu Aksa'nın %50 kalan hissesini şirket 125 milyon dolar karşılığında Ağustos ayında almıştı, satın almıştı. Bununla ilgili 3,5 milyar TL'lik bir tek seferlik gelir var. Ve bu gelirin yarısını yatırım geliri altında, yarısını da diğer gelirler altında görüyoruz. 3,5 milyar TL'lik bir gelirin etkisiyle zaten net zarar, net kâra dönmüş durumda görünüyor. Bundan hariç baktığımızda aslında net zarar edecekti şirket. Yani 1.2 milyar TL civarında bir zarar olacaktı. Ama dediğim gibi bu faktör kâra geçmesine sebep olmuş. Tahmin FAVÖK'e baktığımızda orada 976 milyon TL'lik bir FAVÖK rakamı var. O da beklentilerin altında aslında. 1.7 milyar TL'ydi aslında beklenti. Onun yarısından biraz daha fazla gelmiş. Yani brüt kâr marjı zayıf. Net borç tarafında ciddi bir artış var ama yani Doğu Aksa ile birleştiği için şirket o tarafta ki Doğu Aksa borçlu bir şirket. O açıdan birleşmeden ötürü %228'lik bir net borç artışı var. Geçen çeyreğe göre 20.9 milyar TL'ye ulaşmış. Böylece tabii net borç bölü FAVÖK rasyosu da 1.4'ten 4.8'e yükselmiş oldu. Yani genel olarak biz negatif değerlendiriyoruz sonuçları. Bu Doğu Aksa'nın daha önce %50 hissedarıydı şirket. Şimdi artık %100 sahibi ve bunun da negatif bazı etkileri var. Yani şöyle söyleyeyim, Doğu Aksa Hem borcu yüksek olan bir şirket hem de çok fazla FAVÖK yaratmayan bir şirket. Yani 976 milyon TL'lik FAVÖK'ün ne kadarı Doğu Aksa'dan gelmiş dersek %5'i kadarı sadece Doğu Aksa'dan geliyor. Enerji tarafında bir katkısı olmuş EBITDA FAVÖK'e %8 kadar. Ama daha çok yine tabii akrilik tarafından geliyor karlılık. Yani genel olarak zayıf gidişat akrilik tarafında devam etti. İlk iki çeyrekte zayıftı. Üçüncü çeyrekte de yine pek bir iyileşme görmüyoruz açıkçası. Marjlar zayıf. Satış hacminde zaten toparlanma pek yok. Guidance'ını şirket genel anlamda değiştirmedi diyebiliriz. Çok ufak değişiklikler var ama son rakamlar itibariyle 850 milyon dolar satış bekliyorlar. %12-16 arası FAVÖK marjı bekliyorlar. 75 milyon dolar da yatırım bekliyorlar ki bunlara yani ulaşabilirler gibi görünüyor. Bu rakamlara baktığımızda da aslında FD FAVÖK çarpanı olarak 12 ile 16 arasına denk geliyor ki bence pek ucuz görünmüyor açıkçası bu çarpanlar şirket için. Yani burada beklentiler artık sanki biraz daha 2026'ya kalmış gibi. Bu sene zayıf, dediğim gibi 3. çeyrekte zayıftı, 4'te yine pek iyi geçmeyecek gibi görünüyor şu anda. Guidance'dan da onu zaten anlıyoruz. Yani çok da iyi bir guidance da yok şirketin. Burada beklentiler daha çok 2026'ya kalmış durumda. Biz de tut önerimizi sürdürüyoruz Aksa Akrilik'le ilgili. Şu an için zaten bunu değiştirecek bir durum da yok ortada açıkçası. Yani benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar diyebilirim.
Teşekkürler Umut Bey. Aksa ile alakalı bir soru varsa katılımcılarımız paylaşabilirler. Şu an için bir soru görmüyorum ama. Ali Kerim Bey de katıldı. Onu da ekledim şimdi. Hoş geldiniz Ali Kerim Bey.
Hoş bulduk. Herkese iyi günler.
Dilerseniz teşekkürler. Sizde de Şok Marketler ve Anadolu Efes'i konuşuyor olacağız. İsterseniz ben sözü size bırakayım Umut Bey'e teşekkür ederken.
Evet.
Sizle devam edelim.
Tamam. Şoktan başlayayım. Öncelikle. Rakamlar beklentinin çok üstünde geldi. Yani biz burada zaten bir geri dönüş bekliyorduk. Şok özellikle enflasyon muhasebesine geçtikten sonra zayıf marjlar açıklamaya başlamıştı. Hatta burada biz negatif FAVÖK rakamları gördük. Birkaç çeyrek, bir çeyrek de değil. Burada biz başlayarak özellikle 3. çeyrekte bir düzeltme bekliyorduk. Bu düzeltme de gerçekleşti ama beklentimizin üstünde gerçekleşti. Özellikle marj tarafında yaklaşık bir 150 baz puan daha yüksek geldi marj. Bu da 2.2, yani bizim 2 milyar beklediğimiz FAVÖK'ü gerçek rakamı, açıklanan rakamı 3.1 milyar olarak geldi.
Bu da oldukça iyi bir sonuç. Zira bunun nakite de katkısı var tabii ki. Dolayısıyla şirketin de net borcu 2.9 milyar TL'den 955 milyon TL'ye düştü. Şimdi yani belli ki şirket bu sene tahminlerini tutturacak. Bu olumlu. Ve özellikle bu momentum 2026'da da devam ederse ki bizim şu anki beklentimiz o. 2.8 2026 beklentiye göre firma değeri FAVÖK'te işlem görüyor ki bu yani buna en yakın olan şirket Migros 3.5 3.6'da, onun da ona bile iskontoda ve yani hisseler 2024'ün ilk çeyreğinden beri yaklaşık %50'ye yakın düşmüş durumda. Kanımızca bu rakamlardan sonra burada zaten bir güçlü geri dönüş başladı geçtiğimiz haftalarda. Bu momentumun biz devam edeceğini düşünüyoruz. Tahmin ediyorum ki bu %40-47'nin, yani düşen %47'nin bir yarısını en azından kısa vadede hisse kapatabilir diye düşünmekteyiz. Anadolu Efes'e baktığımız zaman orada rakamlar zayıf. Yani biliyorsunuz Anadolu Efes Coca-Cola'nın da yarısına sahip ki Coca-Cola bizim model portföyümüzde dün de rakamlarını getirdi. Çok da iyi rakamlar geldi. Burada biz tüm katkının koladan geldiğini görüyoruz. Yani şöyle ki bira hacmine baktığımız zaman %4.9 düşmüş. Kola'nınki %8.9 yukarıda. Ciro'ya baktığımız zaman bira tarafı 4.9 düşmüş. Kola tarafı %6.7 yukarıda. Türkiye'de hacim %9 aşağıda 3. çeyrekte ki 3. çeyrek en kuvvetli çeyreği bir içecek şirketinin, alkollü veya alkolsüz olsun. Uluslararası hacim %2.1 aşağıda yine bira tarafı. Ve yani FAVÖ'ye baktığımız zaman %9 aşağıda bira tarafı. Kola tarafı bunu destekliyor ve nakit akımına baktığımız zaman da 3. çeyrekte çok güçlü bir nakit birikimi var. 9.4 milyar. Bunun tümü kola tarafından. Dolayısıyla söylemeye çalıştığım şu, yani borçluk tarafına baktığımız zaman onu da ekleyeyim. Mesela net borç FAVÖK rakamı 1,5 düşük gözüküyor. Bira tarafının net borç FAVÖK'ü 3.9. Yani burada bütün katkı sonuçta koladan gelmiş. Biz kolayı beğenmeye devam ediyoruz. Yani şu aşamada Anadolu Efes yerine yatırımcıların kolaya yatırım yapmasını tavsiye etmekteyiz.
Teşekkürler Ali Kerim Bey. Şok özelinde bir sorumuz var. Ki zaten hani olumlu değerlendirdiniz, güzel bir bilanço dediniz. Bir de diğer perakende şirketlerinde de iyi bilanço bekleyebilir miyiz diye sormuş Barış Bey.
Evet, diğer perakende şirketleri de güçlü gelecek diye düşünüyorum. Çünkü zaten 3. çeyrek perakende şirketleri için en güçlü çeyrek. Onlar da güçlü gelecektir. Zaten onlar da önümüzdeki günlerde Migros Cuma günü sanıyorum bir haftaya açıklayacaklar. Onlar da güçlü gelir.
Evet, teşekkürler. Başka da soru görmüyorum şu an için. Teşekkür ederim Ali Kerim Bey. O zaman bugünkü yayınımızın son hissesi Ford Otosan Mehmet Bey'le devam edebiliriz. Tekrardan çok sağ olun Ali Kerim Bey. Görüşmek üzere. Evet Mehmet Bey, hoş geldiniz siz de tekrardan.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Evet, rica ederim. Bugün evet, bu Ford Otosan deyip sözü bırakıyorum size.
8 nokta. Evet, buyurun. Tamamdır. <laughs> 8.4 milyar TL net kar gördük. Bizim ve piyasa beklentisinin yaklaşık %10 üzerine çıkılmış oldu. Yıllık bazda bakarsak %27 civarında bir düşüş var. Çeyreksel bazda %28 civarında bir yükseliş var. Bunlar reel figürler tabii, enflasyonla düzeltilmiş figürler. Operasyon tarafına geldiğimizde aslında satış adetlerinin çeyreksel bazda daralması normal. Yıldan yıla %5 bir genişleme var. Bu hafif olumlu diyebiliriz. Yurt içi tarafta %15 civarında bir genişleme görüyoruz. Yurt dışı tarafta %3 civarında bir genişleme görüyoruz. Daha önemli konu ise burada araç başı vergi öncesi kârda ikinci çeyreğe göre önemli bir toparlanma var. Çünkü ikinci çeyrekte finansman giderlerinin oldukça yük oluşturduğunu görmüştük şirket adına. Dolayısıyla buradaki toparlanma iyi. Yani finansman giderlerinin düşmesi zaten net kârı da destekleyen bir unsur oldu. Dolayısıyla araç başı vergi öncesi kâr 720 euro seviyelerinden 1200 euro seviyelerine kadar geldi. Tabii bu tarafta 9 aylık figürlere baktığımızda geçen seneye göre yine %30'a yakın düşüşler var. Ki bu çok normal. Hem operasyonel karlılığın düştüğü hem de finansman giderlerinin arttığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla burada 9 aylıkta araç başı karlılık geçen sene 1500 eurolar seviyesindeyken vergi öncesi karda, bu 9 aylık dönemde 1100 eurolar seviyesinde oluştu hemen hemen. Faaliyet karlılığının operasyonel anlamda düşmesinin ana sebebi yükselen ham madde maliyetleri aslında. Sabit genel giderler aslında biraz düşüş gösteriyor, bu destekleyici unsur, ama ham madde maliyetlerindeki yükselişten dolayı bir miktar bozulma gördük. Hala daha bu devam ediyor. Yani FAVÖK marjına baktığımızda raporlanmış figürden bahsedeyim önce, %6.2 seviyelerini görüyoruz. Burada bir en az 2-2,5 puan daha normalleşmesini bekleriz gelecek senelerde.
Son olarak burada operasyon tarafında düzeltilmiş FAVÖK marjından bahsedeceğim. Şirket burada son iki çeyrektir zaten Ford Motor Company ile yaptığı anlaşma gereği bazı kira sözleşmesi maliyetlerini diyeyim, yatırım harcamalarını genel olarak biz satış maliyetinin içinde görüyoruz. Burayı düzeltmemizi önermişti şirket. Bizce de çok mantıklı. Dolayısıyla biz de tahmin verirken artık bu şekilde veriyoruz. Buradan karşılaştırmak daha doğru olacaktır karlılığı. Bu taraftan bakarsak raporlanmış da %6.2 demiştim az önce FAVÖK marjına. %7.4 seviyesini görüyoruz. Bizim tahminimiz 6.8'di. Konsensus burada daha az aracı kurum tarafından oluştu ama yine yeterli sayıda var bence. Bir 8-10 kurumdan bu şekilde tahmin de gelmiş. %7 seviyelerinde konsensusta. Burada konsensus açıldı. Yani aslında operasyon karlılığı ve net kar tarafında beklentileri aşan bir bilanço oldu bu. Borçluluk tarafında da öyle önemli bir bozulma görmüyoruz. Her ne kadar nakit akışı güçlü olmasa da birkaç çeyrektir. Bu çeyrekte de o şekilde. Ama genel olarak sağlıklı bir bilanço, beklenenin hafif üzerinde bir bilanço. Şirket payları da yaklaşık yılbaşından günümüzde %3 civarında negatif ayrıştı. Yani 2026 beklentilerimize göre de 5.2x civarında bir firma değeri bölü FAVÖK rasyosuna sahip şu anda bizim beklentilere göre. Yani yavaş yavaş artık biz endekse paralel getiri önerimiz vardı uzun zamandır Ford Otosan'da. Burada yani sakin olmak suretiyle alım noktalarına ben geldiğini düşünüyorum artık Ford Otosan'ın. Son olarak da 2025 yılı beklentilerinde <clears throat> hafif revizyona gitti şirket. Yurt içi talep biliyorsunuz pazar çok iyi gidiyor. Yani elektrikli araçların özellikle burada bir piyasayı itişi vardı ilk yarı yılda. İkinci yarı yılda motorlu araçların da yine keza bir itişi söz konusu. Ticari araç tarafında zaten iyi bir seyir vardı. Bazı aylar bozulma görsek de. Dolayısıyla burada şirket yurt içi pazar beklentilerini ve kendi satış adetlerini yaklaşık %20-25 civarında yukarı yönlü revize etti. İhracat adetlerini biraz aşağı çekti. Yani toplam üretim adetini biraz aşağı çekmiş oldu. Ama burada şirketin zaten özellikle yurt içi pazarda karlılık odağı var Ford Otosan'ın uzun zamandır. Dolayısıyla burada karlılık odağının gözetilmesi bence böyle geçiş dönemleri için daha önemli. O yüzden burada ihracat adetlerinin hafif aşağı revize edilmesini ben olumsuz karşılamadım açıkçası. Son olarak da yatırım harcamaları beklentisi. Burada yaklaşık 150 milyon euro civarında bir aşağı yönlü revizyon oldu. Yani nakit akışının güçlü olmadığı bir dönemde çok acil olmayan bazı yatırım harcamalarını ertelemiş olabilir şirket. Bunun için bir konuşacağım daha detaylı öğrenmek adına.
Ama seneye temettü tarafında bir baskı oluşmaması adına bazı yatırım harcamalarının ertelenmesi de makul görünüyor. Bu şekilde özetleyebilirim. Yani bilanço olarak nötr dedim ama yani baktığımızda da negatif bir şey yok. Bir beklenti fiyatlaması oluşmamıştı. Dolayısıyla burada bir aşağı yönlü baskı yaratacak bir şey yok. Hafif de yukarı yönlü toparlanmalar var. Daha pozitife çeken bir nötr gibi bir yorumum var benim.
<clears throat> Ağzınıza sağlık Mehmet Bey. <clears throat> Barış Bey'in mümkünse Mehmet Bey'in Doğuş Oto bilanço beklentisini de öğrenebilir miyiz diye bir sorusu var. İsterseniz bir de ona bakalım.
Tabii, direkt doğrudan figürleri açayım ben. Yani biz Doğuş Otomotiv tarafında aslında daha pozitifiz. Yani daha ucuzladığını, sert ucuzladığını düşünüyoruz Doğuş Otomotiv'in. Yani 3. çeyrek figürlerine geldiğimizde de FAVÖK tarafında yıldan yıla %20 civarında bir reel artış bekliyoruz. Zaten burada reel artış olarak Tofaş'ı saymıyorum. Tofaş'ta konsolidasyon etkisi var. Çok majör bir iyileşme gördük orada. Ama Doğuş Otomotiv zaten otomotiv sektöründe reel iyileşme beklediğimiz tek firmaydı. Karlılık da burada çok öngörülebilir olmuyor. Hem Skoda'nın konsolide edilmemesinden dolayı hem de gayrimenkul yani Doğuş Gayrimenkul'ün altta konsolide ediliyor olmasından dolayı ama 2 milyar TL üzerinde bir kar beklentim var benim. Yani yıllık %400 civarında bir artışa tekabül ediyor bu. Dolayısıyla Doğuş özelinde pozitifiz ve uzun vadede bence fazla ucuz kaldı. Yani bu taraftaki risk ne Doğuş'taki? Yani günün sonunda distribütör bir firma. Dolayısıyla kur riski içeriyor oluyor bir miktar. Ama bunu biraz gecikmeli de olsa fiyat yansıtmasını yapabiliyor. Yani Türkiye'de çünkü araç talebi her zaman her koşulda yüksek oluyor. Dolayısıyla da burada yapılanma hikayesi biraz önemli olacak. Şirket yurt dışı distribütörlükler konusunda da gelişme kaydediyor. Bazı pazarlarda bir girişimleri mevcut. Öte yandan yani hem yedek parça tarafındaki karlılığı yüksek hem de marin tarafında da şu anda bazı girişimleri mevcut. Bu alanda da büyümek istiyor firma ve o tarafta pek rakibi yok. Hem yedek parça tedariği konusunda hem satışı konusunda. Dolayısıyla biz gayrimenkulün de altına konsolide edilmesi başta piyasa tarafından negatif algılanmıştı. Biraz yani olması gerektiğinin piyasa beklentilerinin üzerinde bir tutarla altı konsolide edilmişti. Ama uzun vadede ben faydalı olacağını düşünüyorum net kar görünümünde. Dolayısıyla burada yani yeterince ucuz olduğunu düşünüyorum. Kar beklentimiz de iyi.
Evet, teşekkürler Mehmet Bey. Piyasada açıldı. Bugünkü konumuz olan Aksa, Şok, Anadolu Efes ve Fortosan bilançolarını, finansal sonuçlarının hepsini konuşmuş olduk. Çok teşekkürler Mehmet Bey, ağzınıza sağlık. Bilançolarla alakalı gelen soruları iletiyorum biraz daha. Burada bilançosu bazı soruları da Şok ve Doğuş Otomotiv aynı zamanda Fortosan özelinde konuşmuş olduk. Ben katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.